Herkese günaydınlar. Ben Nazlı Can Polat. Ciomarkets ailesi olarak herkese sağlıklı günler diliyorum. Bol mavili günler diliyorum. İnternetimde biraz sıkıntı var. Umarım sorunsuz halledebiliriz yayını. Ee, sesim geliyor değil mi? Bir iki yorum yazabilirseniz ben de oradan devam ediyor olacağım. Sorularınız olursa yorum kısmını mutlaka yazın. Bu eğitimlerin, bu canlı yayınların en keyifli kısmı interaktif olması, yani soru cevap şeklinde ilerleyebiliyor olmamız olacaktır. Ee, sesim geliyor değil mi? Herhangi bir sıkıntı yok. Arada canlı yayın kopuklukları görüyorum ama umarım Bir sorun yaşamayız. Hakan Bey hoş geldiniz. Kezban Hanım hoş geldiniz. Öncelikle endekslerden başlayacağım. Riskli enstrümanlardan başlayacağım. Daha sonrasında pariteler.